Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Muzcraft'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün, aa, bu arada öyle bir ifade yok. İkinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamamen hani video başında uydurulmuş ifadelerdir. Öyle bir, öyle bir kullanım yok abi. Şimdi ne yapıyorum? Şu şekilde bir boktan bir sistem hazırladım. Dediğim gibi uzak kaldım bu sistemlere, bilmiyorum. İşte kendi kafamda yapabildiğimi yaptım. Şöyle bir şeyler yaptım. Yüksek ihtimalle lan bu ne amına koyayım? Ne anlatıyorsun? Bu nasıl bir sistem diyebilirsiniz. Tek arsa hakkımız var. Ee, normal oyuncu olduğumuz için. O yüzden bu şekilde bir şey yaptım. Tabii bunu büyüteceğim biraz daha. Şuralarda mesela yanlış kalmış. Bunları. Oy, o ne lan? Ne çıkardı? Helal olsun. Tamam, başka da bir şey yok. Şunları da at hatta sonra toplarız. Böyle bir şey yaptım. Hani kaktüsler buradan düşecek. Biz de farmlayacağız vesaire falan. Böyle bir şekilde ufak bir sistem şimdilik. Bilmiyorum, pek de para etmiyor diyorlar aslında ama olsun. Bu şekilde chestleri zaten buraya yapmıştım. Video dışında. Şöyle dizdim. Ee, işte S sekiz, S yedi, S altı, S, e, S beş, H. Ee, bu şekilde dizdim. Bu e, göğüslük, bu pantolon S dokuzda daha gelmedi ama gelirse onlar da burada. İşte onlarca botlar var vesaire, diğer edevat eşyalar falan da burada. Böyle bir sistem yaptım. Gösteriyorum ki hani ne yaptım görün. Ee, bu da kaktüs sistemi için. Bu da vesaire geri kalanları. Bu da böyle ufak bir yer yaptım. Ev tarzında. Şimdi ee, nereye gidecek demek var. Kasino. Arkadaşlar kasinoya geldik, tamam mı? Müziğiyle ay diyorum ya. Oraya sansürledik. Mecbur. Ee, Bes müziğiyle aslında bahis müziğiyle şey yapsak mı? Koysak mı dedik ama telif diyebiliriz. Neyse bilmiyorum. Bu ne ya? Burada striptizci kızlar nerede? Evet geldik. Bir kumara yine. Ee, şimdi elli milyonluk slotlar var. Bu arada önermiyorum dedim ama tabii ki e, sunucuyu tanıtırken tamamen eğlencesine oynayacağız. Zaten yüz milyarlık oynayamayız. on milyar hayatta risk edemem. Yani bilmiyorum çünkü şans oranını bilmiyorum. Yüksek ihtimalle aynı şans oranı ama geldiği zaman daha fazla veriyor. O yüzden elli milyonluk oynayacağım. Aa, beş yüz var burada. Oyna abi. elli milyonluk oyna. Kaybettik. Çok güzel. Ya on tane oynayacağım kafadan.
Kaybettik. Şöyle şuraya da oturalım. <laughs> Evet, kasinodayız. Bakalım geliyor mu? Gelmedi, yine gelmedi. Dördüncü hakkımız. Geldi. Güzel. Ne oldu şimdi? Amına koyayım. Biz beşinci haktan kazandık. O ne öyle? Yani sıfıra sıfır şu an. Hiç zarar da yok, kar da yok. Tüh, kaybettik. Bir daha döndürüyoruz. Ah, yine kaybettik. Döndürüyoruz bir daha. Hadi. Ah, bir daha. Artık gelmesi lazım. Tüh. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Gelmiyor. Hadi ya. Yok, gelmedi, yine gelmedi. Bunun şans oranı niye yazmıyor bu arada ya? Hani kaç gelebilir falan. Bu ne ya? E- elli mil... Ya zaten slot elli milyon. Niye elli milyonluk ödül koyuyorsun? Ah, bir su içtim. Eyşan paraları getir. Yüksek ihtimalle oynamaya devam edeceğiz. Hı. Hadi. Gel artık. Gel. Ah. Hadi amına koyayım ya. İflas ettik hadi. Bir yolla bir milyar daha da bulaşmayalım. Düştük bir batağa ya. Gelmiyor abi, gelmiyor. İnatla gelmiyor. İnatla gelmiyor. Geldi ama elli geldi. Ananı avradını sikeyim. Ha, şimdi anladım. O demir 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 gelince elli mi geliyormuş? Hmm, tamam şimdi anladım. Hmm, o zaman bize elmas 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 gelsin. Para da azalmıyor ha. Sağ tarafta yirmi bir yirmi bir yine. Hadi geldi, güzel. Ha, yetmiş beş geldi. Oturduk bir batağa ya. Ulan biz dedik bunu oturmayalım, tavsiye etmiyoruz dedik. Al elma geldi. Amına koyayım bu ne? Aha, iki buçuk milyar. iki buçuk milyar. iki buçuk milyar. Oley. İşte bu bizi biraz daha ıslandıracak ve aslında tüm paramızı kaybedeceğiz arkadaşlar. Kumar dediğiniz böyle bir şeydir. O yüzden aman evinizi, barkınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu, geri gelir burada karınızı koyarsınız, paranız biterse.
Ezel izleyenler bilir. elli geldi. Demek ki elma gelmesi lazım. Yok, yine elli geldi. Yani şu an kârdayız. Çünkü yirmi bir ile başlamıştım. Hadi bakalım. Oh. Biraz şey değiştireceğim ya. Makine değiştireceğim. Güzel. Uf. Pak uğurlu geldi. Aa. Hadi hadi hadi. Gü- Güzel güzel. O, o elmayı istiyorum. Geldi. Gelmedi gelmedi, ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Aha geldi, güzel. O ba- bayağı kâra geçmeye başladık. Artık şey diyeceğim yani, kendimi tutamıyorum. Önerdiğim siteler açıklama <laughs> kısmında falan. Hadi dede yapıştır iki buçuk. Yapıştır iki buçuk katını alıp kalkalım. Ay iki buçuk, iki buçuk milyar alıp kalkalım demek ki. Ay şöyle bir ritüel yapsın. Şöyle bir dans yapıyorum. Hop güm. Bakalım geliyor mu? Efektler çok kapatıyor üstünü. Gelmedi. O zaman şöyle basıyorum. Alnost gibi. Amına ke. Boz yaptık. Evet. Gelmiyor abi gelmiyor. O, o elma gelmiyor. Geleceksin lan. Peki aynı anda şöyle şöyle yapabiliyor muyum? Güzel. Onu da kaybettik. Hadi bakalım. Güzel.
Abi o elmayı alıp gideceğim ben. Beni tutamaz. Ver o elmayı. O elmayı ver. Ah. Ah fuck. Var ya şu an bayağı para gidiyor ama tabii şu an kârda olduğum için. Güzel elime. Kayıp. Kayıp ya. Ellime para değil abicim. Aynısını veriyorsun. Hadi dede. Ya şu bana göz kırpmıyor değil bak oradan. Yani göz kırpmıyor değil. Oy güzel. Ah. Hadi bakalım devam. Gel. Güzel güzel. Güzel güzel. Ama o o elmayı vereceksin. O elmayı vermen lazım. Elime o güzel güzel kazanıyoruz lan, ne oluyor? Baya yani güzel kazanmaya başladık. Uy. Arda arda kazanıyoruz. Of, ne yaptı lan o? Nasıl çıkardı onu? O V I P kasası falan mı acaba? <laughs> He o ama çöp yine diyor. Nasıl çöp olabilir ki? Ay basamadım. Nasıl çöp olabilir yani? S on dokuza da çöp diyorsak. Biz takılmayalım sunucuda. Chat'i de fazla kirlettik. Biri sövecek. Bak yirmi iki milyar hiç azalmıyor. Hadi artık ver. Ver bitirelim. Yok vermedi. Ya oturma şuraya ya. Ver elmayı. Ver elmayı bitirelim. Gelme. Aha, aha. Ah ah. İki elmayla, iki elmayla. Yok abi. Hadi elma. O gitti. O da gitti. Ya güzel kazanıyoruz. Kötü değil ama elma gelmesi lazım. Şanssız yine bayağı. Ah tamam güzel. Yok. Şu an yirmi üç olacak orası artık yani. O kadar kârdayız. Ya yine güzel, o kadar oynadık kârdayız ya. Ya sikeceğim basma ya.
Hadi. Ya fuck. Fuck. O elmayı aldım ya bir kere. Bir tane daha istiyorum. Yok sikeceğim ya. Bu ne? Yok. Altın veriyor. Altın al götüne sok. Elma ver bize ya. Ya tamam iyisin, hoşsun. Bir yokuşsun. Anlayamadın ya. Yok abi. Ay, o- yok elli elli veriyor ya. Bela oldu. Tam son üç. bir bu. iki bu. Ah geldi. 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 yirmi dört milyar oldu. Böyle son bir tane bundan oynayacağım dedim de artık oynamam yirmi dört milyar olduğu için. Ya mesela üç milyar kar ettik. Bilmiyorum zaman, bir tık zaman kaybı mı bilmiyorum. Ama düşük seviyelere göre belki iyi olabilir. Ha burada yazıyormuş lan. Bu ne? O bir, bir buçuk, iki çarpı elli. Ha bu çarpı elli yapıyor parayı. Güzel. Anladım. Bu ne? O nasıl bir şey lan? Şu olmayan blokları komut bloklarla yapıyorlar ya, çok güzel oluyor bir sekiz sunucularda. Şimdi eee, ne yapabiliriz? Demin bir event vardı. Event'te şey yap. Nether kazdım. Oradan biraz para geldi. Bu neymiş lan? Aa bu ne lan böyle? Zıplıyor mu bu? Güzel lan. Pet var mı acaba sunucuda? Pet, pet. Pet olsaydı güzel olurdu. Aa, burası kralların yeri ha. Vay be. Bu da jackpotçuymuş. Jackpot tabii kimse yok. Evet, swipe. Boss var, balıkçı var falan filan. Bari boss'a gidelim. Boss P V bir benim kılıcım nerede? Bak. Depo verilerini bekleyelim. Ki abi.
Evet. Bunu alayım. S dokuz. Aa, bundan iyi bir şeyimiz yok herhalde zaten. Tamam, güzel. Şimdi boss bir mi? iki mi? üç mü? Tamam, bu bölümde boss bire gidelim o zaman. Nerede? Bu arada tekstür pekim niye şey? Yüksek ihtimal ölüyoruz şu anda. Ha, güzel, ölmedik. Ya sürüm değiştirdiğim için tekstür pek bozuluyor. Güzel, kimse yokken tek başımıza keselim boss. Şu ışınlanması çok can sıkıyor ya. Aşırı can sıkıyor. Hile açacağım yani. Çok az kaldı. Şu boss'u keserken client yükleyeceğim. Çünkü eli de çok ağrıtıyor. Canı az olmalıydı en azından ya. Arkadaşlar benden size tavsiye. Kimse yoksa bu boss'u tek başınıza hiç kesmeye zorlamayın. Bitmiyor amına koyayım. Baksana. Hayır bir de beni de şey yapıyor, blokluyor. Eee ne yapacağım? Beni mi keseceğim? Bu da ne garip bir yaratık ya. Şu İçeriye atalım seni, gel. Gel. Işından bana hadi. Hadi ışından. Güzel. Hadi ışından bana hadi. Işından hadi. Boss'a meydan da ya ha. O misal. Ya kesmek için uğraşırsam orospu çocuğuyum ya. Umurum dışı. Göstermek için geldim. Warp Boss'a gidiyorum. Bu arada Boss iki ile üçü ben de ilk defa göreceğim. Hı hı. Allah. Umarım ölmem yani, öyle söyleyeyim. Neredesin? Efendim?
Güvenlik durumu nasıl abi? Ananı. Ya bu ne ya? Niye T N T saldırıyor abi bana? Korktum yemin ederim ya. Vallahi korktum ya. Bu mu? Ananı sikeyim. O ne ya? Sen nasıl iğrenç bir tipsin ya? Sen nasıl bir sikişme pozisyonunda yaptılar? <laughs> Ya ne oluyor orospu çocuklar ya? Bunun canı kaç bunun? Aa, bunu var ya siksen zaten tek başına falan hiçbir şekilde şey yapamaz. Sıçtık bu arada. Sıçtık. Kaç. Gel. O ses ne ya? Tamam, karışmıyoruz. Tamam, sakin. Sonra ekipman kutusu üç milyar isteyene gider. Böyle atarlı giderli konuşma. Ah, ne oluyor lan? Seviye üç. Bu da en babasıymış. Yani en çok puan veren. Ben yine de iyiyim de. Neredesin lan? Hayırdır, burada bir kral varmış. Neredesin kardeş? Hadi bakalım. Gel lan buraya. Neredesin? Çık lan ortaya. Nerede bu ya? Şu mu? Hıh. Hindistan'a mı geldik amına koyayım? Ne oluyor? Niye tavuk mavuk inek var? Nerede ya boss? Boss daha çıkmamış herhalde. Kesmişler, çıkmamış. Vallahi ilginç, ben görmedim. Bu arada demin maden eventinde şu R D Jim arkadaşla garip anlar yaşadık. Bakışmalar yaşadık. Kendisine selamlar eğer videoyu izliyorsa. Ya bu şekilde şey göstermek istedim. Onu göstermek istedim. İşte boss'u göstermek istedim. Bir de yaptığım sistemi gösterdim. Onun haricinde ee, arkadaşlar bu sistemi yaptıktan sonra bunun yanında durmanız gerekiyor tabii ki. Yani Skyblock'un eski mantığı artık. Skyblock'larda e, bu tarz mantık pek kalmamış ama eskiden böyle yapılırdı. Hani bunu Faction'da yapıyorsunuz. Ama çok para kazandırmıyormuş, öyle duydum. Ne kadar tanesi mesela alalım. Bir alalım bakalım. Sat desek. Yok, elimdekini satacağım ya. Ya elim Ha, onu da sattı hemen. Bilgisini görseydik. <laughs> Tam her neyse. Marketten bakılıyordur bakalım market. Farm eşyaları satış üç bin dolar. Ya tabii burada üç bin dolar. Yani sat, otosatta kaç para bilmiyorum. Bu şekilde güzel bir hani mini tadında böyle bir e, bölüm oldu. Muzcraft oynamaya devam etmemi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Gelen beğeni sayısına göre, zaten izlenme sayısına göre devam ediyoruz. Ee, bu şekilde şöyle olayımdan bitirelim. Bu arada arsalarda da komşularımız. Oo güzel. Bu tarz evleri cidden seviyorum ya. Burada isim yazardı eskiden arsalarda. Bakalım. Oo bayağı iyi. Bak bu güzel yapmış ya. Çit koymuş. Tabii az yapmış bu da ama güzel yapmış. Öz yapmış. Biz de böyle biraz şunu büyütürüz belki yukarı doğru falan. Belki onun aşağısında da vardı tabii. Ha yok. Bu şekilde buradan bitirelim. Muzcraft'ın ikinci bölümü bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.